Selam cancağızlarım, nasılsınız? Umarım hayatınızda her şey yolundadır. Ve geldik Temmuz ayına. Temmuz ayında sizi ne gibi gelişmeler bekliyor merak ediyor musunuz? Tabii ki ediyorsunuz. Ama yorumuma geçmeden önce bir şey hatırlatmak istiyorum. Benim canım abonelerim iyi bilirler ki abonelerime özel kolektif bir açılımdır bu. O zaman siz de abone değilseniz hemen abone olup bu güzel enerjimizden faydalanabilirsiniz. Ayrıca videomuzu beğenip sonunda aldım kabul ettim demeyi sakın ama sakın ihmal etmeyin. Ve geçiyoruz bakımımıza. Benim canım terazilerime Temmuz ayında ne gibi yeni gelişmeler bekliyor? Hemen kartlarımızı açalım. Güzel güzel enerjilerinizi yolluyorsunuz değil mi bana? Bakalım. Oo, yolculuk var. Durun bakalım nereye? Hmm, bilet kesiliyor. Bir saniye, birkaç tane çekeyim. Şimdi şöyle bir şey görüyorum. Hemen direkt bir yolculuğu görüyorum. Hatta bu bir hava yolculuğu olacak diyebilirim size. Bir uçak yolculuğu yapacaksınız. Fakat bu uçak yolculuğunu aldığınız maalesef kötü bir haber üzerine bu uçak yolculuğunu yapacaksınız. Belki bir hasta haberi alırsınız. Belki bir kayıp haberi alırsınız. Aslında kayıp derken hani böyle e, yanlış anlamayın beni, bir cenaze falan değil, Allah korusun da. Mesela ne bileyim, diyelim ki Almanya'da yaşıyorsunuz ve Türkiye'de belki evinizde bir sıkıntı olmuştur. Bu tarz bir kayıp diyebilirim. Yani alacağınız negatif bir haber üzerine acilen bir uçak yolculuğu yapacağınızı görüyorum. Fakat durum düşünüldüğü kadar kötü değil. Çünkü neden? Oradaki o sıkıntıların kalkacağını ve bu hani acil yapılan yolculuk tatile dönüşecek diyebilirim size. Çünkü neden? Sevinçli haberler alacaksınız, sıkıntılar bitecek orada. Hani dediğim gibi belki bir hastanız var. Bu hastanız için gidiyorsunuz fakat hastanın tekrar iyileşeceğini göreceksiniz. İçiniz rahatlayacak. Hadi diyeceksiniz, gelmişken şöyle güzel bir de tatil yapayım, biraz da dinleneyim diyeceksiniz. Yani nasıl diyeyim size, negatif olan şey pozitife dönüşecek. Şimdi aşk, hemen hemen aşkı verdi bana. Aşka geldiğim zamanda ise canım terazilerimin böyle misal ilişkisi olan ya da evli olan bir teraziysen eğer, ki şurada ben bir tartışmalar gördüm. Evet, yanılmamışım. Aynı yüzüğü görmek istedim. Yüzükte de var mı diye tartışmalar. Evet, böyle agresif durumlar olmuş, sinir bozucu durumlar olmuş. Ama size şunu da söyleyebilirim. Bu durumların çoğu yanlış anlaşmalardan kaynaklanıyor. Yani oturup şöyle bir düzgün konuşmamışsınız, düzgün bir fikir alışverişinde bulunmamışsınız.
Aldığınız negatif haberler ya da sinir bozucu haberler yüzünden tartışmalar yaşamışsınız. Ama tabii ki bu tartışmaların böyle ayrılık mayrılık böyle bir şey söz konusu değil. Ama nasıl diyeyim size, huzursuz bir dönem geçirmişsiniz. Fakat çok yakın zamanda bütün yanlışlıkların piyasaya çıkacağını görüyorum burada. Ve gerçekten bu ilişki çok daha iyi boyuta gidecek. Bakayım şöyle, yok. Sağlamlık olduğu gibi. Bakın şimdi bir de tatil var size beraber. Hani dedim ya başta bir haber alacaksınız da e, böyle acilen yolculuk yapmak zorunda kalacaksınız diye. Beraber olduğunuz kişiyle ya da eşinizle yapacaksınız bu yolculuğu. Çünkü yolculuğu negatif gidip de pozitife dönme olayı var. Hazır gelmişken tatil yapalım diyeceksiniz. Çünkü iki kişi olarak gideceğinizi düşünüyorum ben sizin. İş durumlarını görüyorum. Hemen burada iş konularına geldiğim zaman da ise işle ilgili bazı değişiklikler var. Direkt değişiklik kartı var. Ama bu değişiklik iyiye doğru, sağlamlığa doğru bir değişiklik. Eğer işsiz bir teraziysen, bakın burada işle ilgili sözleşme var, anlaşma var, bağ var. Şimdi bu yüzük eğer iş konusunun yanına düşüyorsa bu da demektir ki ne bileyim bir iş sözleşmesi yapmak demektir. Bir anlaşmadır çünkü yüzüğün bir diğer anlamı da Lenormand'da anlaşmadır, sözleşmedir. Artı eğer kendi işinizde varsa, misal diyelim ki serbest meslek sahibisiniz, orada da bir sözleşme yapacaksınız, orada da bir anlaşma yapacaksınız. Hatta ve hatta normal bir şekilde çalışıyorsanız gene bir sözleşme var. Yani her türlü hangi terazi olursan ol, işsiz ol, patron ol, ne tür bir terazi olursan ol, e, Temmuz ayında sizi işle alakalı çok ama çok iyi bir sözleşme görüyorum. Hatta ve hatta bu sözleşmeden sonra elinize de yüklü miktarda bir para geçecek. Çünkü şanssızlık dönemini kapatıp şans dönemine geçiyorsunuz. Bakın bir kara bulutlar falan dönmüş üzerinizde. Hatta bazı bitimler yaşamışsınız, istenmeyen bitimler yaşamışsınız. Ama artık bu şanssızlık, bu kötü dönemin biteceğini ve pozitif bir döneme geçeceğinizi görüyorum. Bir de aile içi tartışmalar var burada. Bakın bir erkekle. Bu ne demektir bana? Mesela aile fertlerinden birisiyle bir tartışma yaşamış olabilirsiniz. Babanız olur, abiniz olur, oğlunuz olur, dayınız olur, amcanız olur, bilmiyorum. Çünkü gerçekten kan bağı olan bir erkek akrabanızla, üstüne basa basa söylüyorum, kan bağı olan erkek bir akrabanızla bir tartışma yaşamışsınız. Bazı ya sinirleriniz bozulmuş. Hatta böyle küsmüşsünüz bile diyebilirim ama bir yerde de sevgi bağı çok kuvvetli. O şahısla da bu Temmuz ayında tekrar barışacaksınız.
Ola ki bu tartışma yaşanmamışsa da, çünkü bu gelecek olarak daha çok gösteriyor bana, olmuş olarak değil de, eğer böyle bir erkekle de bir tartışma yaşarsanız sakın üzülmeyin. Hani şöyle siz bile küsseniz, çünkü üzüleceksiniz. Çok sevdiğiniz bir insan. Ama bu küslük çok çok uzun sürmeyecek. Belki bir iki günlük bir küs dönemi olacak. Sonra zaten dayanamayıp barışacaksınız ve oturup konuşacaksınız. Aranızdaki anlaşmazlığı gidereceksiniz. Peki ilişkisi olmayan terazilere bir bakalım. İlişkisi olmayanlar için bir şey söylemedim. Aslında şuraya bakaraktan söyleyebilirim. Fakat tarottan bir destek bekliyorum. Çünkü neden? Burada gördüğüm bir olay var. Bir arkadaşınızın dolayısıyla tanışacağınız bir insanla, ama o kadar tatlı bir insan ki, harmoni dolu olan bir insanla, yani esprili, böyle neşeli bir insanla tanışacağınızı ve aşık olacağınızı görüyorum. Fakat ben bunu gene de tarota sorup tam bir destek almak istiyorum bu konuda. Şimdi e, benim böyle bekar, aşka küsmüş ya da aşkı bulamamış terazilerimin e, hayatına yeni birisi girecek mi Temmuz ayında? Aynen bak, İmparatoriçe kartı çıktı. Yok yok, olacak olacak. Oo, çok güzel, bakın sorunlar gidecek. Şimdi bak, aşk acısı yaşayan bir teraziysen bile, aşka küsmüş bir teraziysen bile, çünkü burada sorunların da gideceğini görüyorum. Bu da aşk acısını gideceğinizi, geçmişteki insanı unutacağınızı görüyorum. Neden biliyor musunuz? Bu tanışacağınız insan çok da zeki birisi olacak, esprileri, acayip tatlı esprileri olan bir insan olacak. Depresyonlu olduğunuz şu dönemden, mesela dediğim gibi aşk acısı yaşayabilirsiniz, aşka küsmüş olabilirsiniz. Bu dönemden kurtulacağınızı, bu dönemin gideceğini görüyorum. Çünkü aşık olacağınızı, tepeden tırnağa da aşık olacağınızı söyleyebilirim. Tamam. Şimdi bu size biraz abes kaçabilir. Ne aşkı ya, hemen de görüp de aşık mı olacağım diye. Aynen dediğim gibi hemen görüp de aşık olacaksınız. Çünkü bu kişi ya o kadar tılsımlı bir insan ki bu kişi resmen kendisine çekecek sizi. Bak vazgeçmişsin, aşktan vazgeçtiğin dönemde olacak ve bence o aşktan vazgeçtiğin dönem zaten bu dönem, şu dönemde yaşıyorsun bunu. İşte aşktan vazgeçtiğin bu dönemde o aşk senin karşına çıkacak. Peki o aşk uzun bir ilişki mi olacak yoksa böyle yaz aşkı gibi bitecek mi derken bakın güneş kartını da alıyorum. Hayır, bence bu ilişki tanışacağın kişiyle, bu aşk yaşayacağın kişiyle evleneceksin ve çoluk çocuğa kavuşacaksın bile diyebilirim. Ya çekim gücü acayip olacak ama aranızda diyorum ya, yani karşılıklı elektrik alacaksınız. Hatta öyle bir duyguya hatta öyle bir duyguya saplanacaksınız ki acaba biz eskiden tanışıyor muyduk diye. Çünkü neden? Sanki böyle geçmişten beri çok senelerdir tanıdığınız bir insanmış gibi gelecek size.
Peki bakalım meleklerim ne diyor? Meleklerim onaylıyor mu bu açılımımı? Çünkü bakayım şöyle hepsine baktım galiba, yolculuğu gördüm. İlişkilerde sıkıntı olmadığını, hatta ilişkisi olmayan bir terazinin de aşık olacağını gördüğüm gibi iş konularında da çok büyük sözleşmeler var. İmzayı atın ha, korkmayın, hiçbir şekilde korkmayın, tertemiz verdi orayı. Hemen meleklerimden de çekmek istiyorum. Bakalım meleklerim ne diyecek? Uyanış. Düşünmek ve içgörü kazanmak için geçici bir duraklama. Zaten bu duraklamayı yaşadın. Bence bu duraklama bitiyor artık. Durumları tamamen yeni bir ışık altında görmenizi sağlayan bir uyanış. Destekledi bence. Uyanış bu ay sallanıyor. E, eşsizliğinizin değerini bilmek, hayırsever etkinlikler. Hmm, söylediklerime ek olarak şurada ne diyebilir? Hayırsever etkinlikler. Belki bir e, hayır, e, belki bir kurumları ziyaret edebilirsin. Mesela çocuk esirgeme kurumu gibi ya da birilerine bir bağışta bulunabilirsin. Bakalım hemen. Adalet. Objektif ve tarafsız olun. Benim teraziler için hep düşüncem şudur. Hani derler ya teraziler dengesiz insanlardır, kararsız insanlardır. Hayır, öyle değil bence. Şimdi bu terazinin dengesini bulmaları lazım. E bu da doğru kararı vermeleri lazım. Bu doğru kararı vermek için de o kararsızlık dönemini yaşıyorlar. Bir de derler ki misal e, terazi burcu adaleti temsil eder. Zaten e, çok adli insanların da terazi burcundan olduğunu söylerler. İşte avukatların, savcıların veyahut da hakimlerin. Bazen ama ben şunu da düşünebiliyorum e, terazide. Adaleti sağlayacağım diye bazen yanlış karar verip adaletsizlikle yapabiliyorlar. Ama sonra da pişman oluyorlar, fark ediyorlar yanlış yaptıklarını, geri düzeltiyorlar. Kaldık yani ben bu adalet kartına hiç şaşırmadım size çıkmasını. Çünkü benim gözümde tarotta adalet kartı terazi burcunu temsil ediyor. Doğrudur, yanlıştır. Bu beni ilgilendirmiyor. Sonuçta her zaman ne diyorum? Senin kendi yorumun önemlidir kartlarda. Artı burada bir e, çok güzel bir kart daha geldi bana. Diyor ki kaynaklarınızı akıllıca idare etmek, para, zaman ve duygularınız konusunda aşırıya kaçmak, işte zekice kararlar, siyah beyaz görmek, hayırseverlik. Aa, hayırseverlik iki kere geldi. E, paraları da harcayacaksın. Bence sen var ya çok büyük bir hayır işleyeceksin. Bu hayır için para harcamaya değer. Zaten geliyor eline yüksek miktarda bir para. Zaten bak diyor şevkli, iyimser, yaratıcı, sabırsız, heyecan verici fırsat haberleri. Hmm, geliyor. Hepsi birbirini destekledi.
Yaratıcılığınızı geliştirmek, evet biraz kreatif de olacaksın bu ay içinde. Tutkularınızı alevlendirecek şeyler yapın, başladığınızı bitirin. Bence yapacaksınız tutkularınızı alevlendirecek şeyler. Dedim ya burada yeni aşk başlıyor, ondan güzel mi olacak? Ve güneş çıktı. Zaten güneş çıktı. Başka kart çekmeme gerek yok. Diyor ki büyük bir başarı ve sevinç zamanı. Önünüze sihirli fırsatlar çıkartan fevkalade aydınlanmalar. Mükemmel yürüyen planlar, ilahi varlığa duyulan minnettarlık. Hmm, dualar kabul oluyor. Siz zaten uzun zamandır bir şeye baya baya bir dua ediyorsunuz. O duanızın da kabul olacağını şimdiden söyleyebilirim. O zaman canım terazilerim, vallahi sizin falınız mükemmel çıktı diyebilirim. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın ama tabii ki benimle kalın.